Bugün sizleri bu lezzetle tanıştıracağız. Bu lezzet MasterChef'te çıktı.
Videoyu izleyince kesinlikle buna inanacaksınız.
Ağzınız açık kalacak. yedi saniyede saç kavurma olur mu Hüseyin Bey?
yedi saniye gerçekten çok tuhaf geliyor.
Sen bir ara meydan okudun Somer Şef'e.
Hayır, e, meydan okuma değil ama. Hadi yap. Hadi yap. Somer Şef'i de Gölhisar'a davet ediyoruz. Eğer haberi olursa buyursun gelsin. üç, iki, bir, çekim.
Başlattım. üç, dört, beş, altı, yedi. Biz de şu an Böğürdelik Yaylası'ndayız, Gölhisar'da. Bugün çok çılgın bir video ile geldik. Hüseyin Bey ile birlikte gurmelerin, MasterChef'lerin hiç bilmediği, tatmadığı bir lezzet var. Burdur'un Gölhisar ilçesine ait saç kavurma. yedi saniyede saç kavurma olur mu Hüseyin Bey?
Yani olur. Biz bunu yap, yaptık, başardık.
Evet, bize biraz bahseder misin? Hani e, nasıl yapılır bunun ince detayları?
Evet, şimdi yedi saniye gerçekten çok tuhaf geliyor.
Evet.
Doğrudur. Ben de ilk duyduğumda biraz inanmadıydım.
Diyorsun.
Ben bilmiyordum. Ben daha sonra tanıştım.
Evet, malzemelerimizi bir söyler misin?
Tamam mı? Malzemelerimiz e, ilk önce etin yanına ayarladığımız soğanımız var.
Et, tuz.
Etin yanına yap- yapmamız gereken söğüş dediğimiz olay var. Onu yapacağız.
Evet, bu e, hayvanın neresi şu an?
Dananın genelde sırt etinden olur bu.
Antrikot.
Antrikot dediğimiz bölgeden olur.
Evet.
Arka but yapan da vardır. Damak tadına göre.
Ya çok şey değil. Sırt.
Ama e, sırtın lezzeti daha başkadır.
Lokum gibi.
Bunun orijinali sırt etinden olur.
İşin detay kısmına gelince izleyicilerimiz de bunu merak edecek. Bu normal milangazda mı yoksa böyle e, daha farklı bir şeyde mi? Milangazda yapamazsın.
Evet, bunun e, özel bizim Gölhisar yöresinde kavurma için yapılmış özel kavurma ocaklarımız var.
Asıl önemli olan kısmı
Sacı düşündüğümüzde sacın tam orta noktasına, merkeze değil ama yanlara vuran bir alev gerekiyor. Sac böyle kızacak. Kenarlarda eriyen yağımız ortaya toplanacak. Ortada ısı daha düşük. Kenarlarda daha yüksek. Eti de koyduğumuzda kenardan koyuyoruz eti. Et kenardan ortaya inene kadar yüksek ısıda başlayıp düşük ısıya doğru gidiyor. Zaten et ortaya geldiğinde pişmiş oluyor. Bu kavurmadaki püf noktası şu. Normalde et kısa sürede piştiği için suyunu salmıyor. İçerisindeki o suyu salmadığı için asıl lezzeti oradan geliyor.
evet. Tuz sonra mı önce?
Sonra. Öncesi olmaz.
Piştikten sonra.
Pişti, piştikten hemen sonra. Servisten hemen önce gibi düşünelim biz onu.
Anladım.
Şimdi doğrayışından da göreceğiz. yedi saniye akıllara yatacak.
Tamam. O zaman doğramayı doğramaya geçelim o zaman.
Normalde evet, doğramaya geçelim. Et kendi yağında pişiyor. Kendi yağı dediğimiz yine e, dananın kendi yağı.
İç yağı.
İç yağında pişiyor. Bu yağ dananın iç yağından olur en güzel. Yağı bu şekilde doğramalıyız.
Çok büyük değil mi o yağ?
Küçülteceğiz. Şu an ince doğruyor.
Bu yağ çok olmadı mı? Tamam.
Bu yağ hemen hemen şöyle söyleyeyim, bir kilo ete yarım kilo yağ yeter. Etimiz dinlendirilmiş olacak. Ee, tercihen
Hayır yani e, buzdolaptan çıkmayacak değil mi?
evet, etimiz dinlendirilmiş olacak, donmuş olmayacak. Yani buzlamamış olacak. Yağımız hazır. Şimdi etimizi hazırlayacağız. Yağımızı tabağa alalım Burak Bey. Şu metal tabağa alayım.
Hangisini koyayım?
Yağımızı aktardık. Biraz önce anlattığım gibi kas çizgileri böyle. Kas çizgilerine dik.
Burası löp olduğu için en sevdiğin yer değil mi? Doğranması daha
Evet, burası bel eti. Doğraması daha güzel. Sırt etinde bağ doku, sinir doku, yağ doku daha az olur. O yüzden zaten orayı tercih ediyoruz. Bozuk para kalınlığını geçmeyecek.
bir gösterebilir miyim?
Daha ince olabilir. Gösterelim.
Şöyle.
Hatta şu, şu parça daha iyi. Şöyle.
Bakalım.
Şöyle gösterelim.
Evet, incelik bu.
Şimdi kavurma için bize özel bir ocaktır bu. Yüksek ısı lazım. Bol alev lazım. O yüzden böyle bir ocak kullanmalıyız.
Hayvanın şimdi iç yağını koyacağız.
Evet.
Onu bir eriteceğiz böyle. Su haline gelecek.
İç yağını hızlıca eriteceğiz.
Yağ, yani su haline gelecek. Şu an yağları koyuyoruz. Eritmek için.
Evet, yağımızı koyduk. Yağımızı şöyle bir çeviriyoruz. Yanlardan çevirebiliriz. Şöyle. Evet.
Başla dediğin zaman ben başlıyorum.
Tamam.
Sen say geriye. üçten geriye.
Evet. üç, iki, bir, çekin.
Başlattım. üç, dört, beş, altı, yedi.
Evet, oldu.
Pişti mi?
Pişti.
Getir. Bir tane getir buraya. Tam kameraya karşı. Şöyle bir gösterelim.
Gösterebiliriz.
Pişmeyen yeri var mı? Yok. Çok güzel bir video oldu. yedi saniyede saç kavurmamızı yapabildik. Ve bize afiyet oldu.
Evet. Kavurmayı e, tanıtmış olduk.
Evet.
Denemek isteyen seyircilerimiz Gölhisar'a gelip bizi bulabilirler.
Aynen. Yanında bir şeyle.
Benim sosyal medyam yok ama, evet benim sosyal medyam yok ama e, Burak Irmak'ın linkinden beni takip edebilirler.
Instagram'dan.
Aynen. Her türlü deneriz, tanıtırız. E, yani şöyle yedi saniye tabii akla yatmıyor ama videoyu izleyince kesinlikle buna inanacaksınız. Gerçek çekim yaptık, hiçbir şekilde çekim hilemiz yoktur.
Bu lezzet, bu lezzet MasterChef'te çıktı.
Evet, MasterChef'te tarihini hatırlamıyorum ama bir yarışmacımız e, MasterChef'te Gölhisar'da eğitim görmüş, üniversite eğitimi almış.
Doğru mu?
Orada e, bu Gölhisar'da öğrendiği için MasterChef'te Somer Şef'e özellikle öyle hatırlıyorum. Somer Şef'e bunu anlattı, uyguladı. Başarılı da oldu diye biliyorum. MasterChef'i takip edebilirsiniz. Orada da bu lezzetimizi denediler. Bu pişirme tekniğimizi. E, zor bir teknik değil ama dikkatli olmak lazım.
Sen bir ara meydan okudun Somer Şef'e.
Hayır, e, meydan okuma değil ama kendi çapımızda hani olanağımız kadar.
Aynen.
Somer Şef'i de Gölhisar'a davet ediyoruz. Eğer haberi olursa buyursun gelsin. Kendisini ağırlayalım, misafir edelim.
Evet, videomuzu kapatalım o zaman. Başka söyleyeceğin yoksa.
Herkese iyi bayramlar, sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın. İyi günler.